Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle nasıl hmm, ama nasıl diyorum, Minecraft'ta bilinmeyen tam beş tane odun macerasını göstereceğim. Yani bilinmeyen şeyler diyelim kısaca. Şimdi odunumuzu alıyoruz. Hop inelim. Buraya arada bir boşluk bırakarak, pardon arkadaşlar. Arada boşluk bırakarak şöyle diziyoruz. Sonra malzemeler. Durururu cam. Durururururu. Çit. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede ya? Heh. Kapı. Evet arkadaşlar, önce kapıyla başlayalım. Hop inelim. Evet bakın uçma modunda değilim. Zaten uçma modunda olsam şurası şöyle oluyor. Fasulye şeklinde. Evet. Gördüğünüz gibi tırmanıyor. Buradan tırmanmaz. Kırdın. Al kırdın kırdın. Tamam. Cam. Arkadaşlar bunu tasarım yaparken de kullanabilirsiniz. Cam değil de merdiven çok şekil oluyor. Merdivenizi kullanmanızı tavsiye ederim yani. Şimdi şu camdan tırman koç, bakın hiçbir şey yapmıyorum. Çıkacağım. Aa! Lan! This is cam işte. Sonra gelelim. Evet arkadaşlar. Hop hop hop. Hop. Tamam. Bakın şöyle görüntüyü göstereyim. Gayet kullanışlı yani, bu tasarım yaparken, ağaç ev yaparken merdiven olarak kullanırsınız. Tam ortadaki çubuktan çıkmanız gerek. Aksi takdirde çıkmıyor gördüğünüz gibi tam çubuk. Böyle. Ee, şimdi arkadaşlar ee, nasıl diyeyim, buradan bir tane kum alalım. Bir tane de ya üf, yapma şunu ya. Torch. Şimdi Bir saniye, videoyu durduracağım. Devam. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ağzına yüksek bir kule yaptım. Şimdi çok hızlı ve seri olmamız gerek. Yaptım. Woohoo! Coştur, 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 coştur. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.